Birinci sorumuza gelecek olursak, çukur aynaya şekildeki gibi K noktasından gelen ışın yansıdıktan sonra L noktasından geçiyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir ışın görüyorsanız siz çukur aynada biz bir özel ışınımız kuralımız vardı. Neydi arkadaşlar o? 3F'ten gelen 1.5F'ten yansırdı. Yani burada böyle bir kural var. Burası arkadaşlar 3F. Şurası ise arkadaşlar 1.5F diyebiliriz. Şimdi K noktası aynanın merkezidir diyor arkadaşlar. Tabii ki de ne bu? Yanlış. Çünkü K noktası 3F, yani aynanın merkezinden aynanın aslında 1.5 merkezi gibi düşünebiliriz. Odak TL arasındaki bölgededir demiş arkadaşlar. Evet, çünkü neden? Çünkü odak dediğimiz şey bizim F'tir. 1.5F buradaysa TL arasında F olacak. İkinci öncülümüz doğrudur. TL uzaklığı KL uzaklığından küçüktür demiş arkadaşlar. Bu da yanlış. TL uzaklığı 1.5F, KL uzaklığı da arkadaşlar 1.5F aynı şekilde. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız 2 B şıkkı olur. İkinci soruya geldiğimizde çukur aynaya gelen ve yansıyan ışınlar şekildeki gibi gösterilmiştir. Çukur aynaya şekildeki noktalarını gösterilen yere doğru bükülürse X ve Y nasıl değişir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada aynanın siz eğrilik yarıçapını ne yapıyorsunuz? Azaltıyorsunuz. Azaltıldı eğrilik yarıçapı. Bunu biz R dersek. Eğrilik yarıçapı arkadaşlar bizi neye götürüyordu? Odak noktasına götürüyordu. Siz şimdi aynanın eğrilik yarıçapını azaltırsanız odak noktası azalır. Yani ilk başta odak olanımız F, F ise daha küçük, mesela artık bir 0,5 F diyebiliriz. Takriben öyle bir şey söyleyebiliriz yani. X ve Y nasıl değişir demiş arkadaşlar. Şimdi Y ilk başta geliyordu ve buradan yansıyorsa bu arkadaşlar ne kuralıydı? Çukur aynada yani dışarıdan gelip böyle içeri aynı şekilde yansıyorsa arkadaşlar 3F'ten 1.5F kuralı diyebiliriz. Yani burası şu uzaklık arkadaşlar 3x'e, burası 1.5x diyebilirdik. Ama artık arkadaşlar ne olacak? Siz onu büktüğünüz için artık odak noktasını azalttınız değil mi? Odak noktasını azalttığınız için arkadaşlar artık mesela şimdi yine 3x uzaklıktan geliyor. Şöyle yine 3x uzaklıktan gelecek. Fakat ne olacak arkadaşlar? Artık odak noktası daha küçük olduğu için şöyle daha şuradan geçecek. Yani odak noktası daha küçük olduğu için 1.5 F de daha küçük olacak. Anladınız mı? Onu demek istediğimi. Yani artık buradan değil de daha şuradan geçecek. Dolayısıyla biz burada x'i azaltıyoruz. Y'yi de arttırmış oluyoruz zaten. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde şekildeki küresel aynalara gönderilen ışınlardan hangileri yanlış çizilmiştir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi hangisi yanlış çizilmiş. Bu çukur ayna arkadaşlar. Çukur aynada birincide gösterilen çukur ayna ne olmuş?
Odağın içinden bir yerden gelmiş olabilir arkadaşlar. Odağın içinden bir yerden gelmiş ve karşı taraftan yansımış. Bu şöyle bir şey olabilir. 1,5 F'ten gelip arkadaşlar 3F'ten yansımış olabilir yani. Bu mümkün. Birinci öncülümüz doğru. İkinciye bakacak olursak tümsek aynada arkadaşlar paralel gelmiş ve odağa dönmüş. Kesinlikle yanlış. Çukur aynada arkadaşlar paralel geldiyse odak hizasından şöyle yansırdı yukarı doğru. Dolayısıyla bunun bu şekilde gitmesi lazımdı. İkinci öncülümüz kesinlikle yanlıştır. Üçüncü öncülümüz arkadaşlar bu da ne olmuş? 1,5 F'ten 3F kuralımız vardı bizim çukur aynamızda. Burası 1,5 F, burası 3F diyorduk ve böyle yansıyordu. Dolayısıyla bu da doğrudur. İkinci öncülümüz yanlış. Cevabımız B şıkkı olur. Dördüncü soruya geldiğimizde şekildeki çukur aynaya R noktasından gelen ışın M noktasından geçerek yansıyorsa N'deki cisim görüntüsü ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar diyor ki R noktasından gelen ışın M'den yansıyor. Her bir şey x dersek arkadaşlar şöyle R'den gelip ne yapacakmış? M'den yansıyacakmış. Yani arkadaşlar 2x'ten gelip, yani şöyle diyeyim 6x'ten gelip nereden yansıyor? 3x'ten yansıyor. O zaman biz ne deriz arkadaşlar? Çukur aynada olan kuralımız nedir? Şöyle yapacak olursak 3F'ten 1,5F kuralını söyleriz arkadaşlar biz burada. Yani o zaman şu R noktası arkadaşlar 1,5F'miş. Yani 6x dediğim şey arkadaşlar, özür dilerim, R noktası 3F'miş. Yani 6x dediğim şey 3F'miş. O zaman her bir F arkadaşlar 2x olmuş oluyor. Yani arkadaşlar şurası odak F. Şurası arkadaşlar merkez diye söyleyebiliriz. Şimdi dolayısıyla N'deki cismin görüntüsü çukur aynada arkadaşlar merkezdeki cisim görüntüsü aşağıya doğru aynı boyda ve merkezde olurdu yine aynı şekilde. Yani N'de oluşur. Doğrudur. Görüntü arkadaşlar ne diyor bize? Gerçektir demiş. Evet, kesinlikle görüntü gerçektir çünkü aynanın iç tarafında, karşı tarafta olsaydı sanal olurdu. Yani bizim gözle göremediğimiz bir perde üzerine düşebildiğimiz görüntüler arkadaşlar gerçektir. Dolayısıyla bu da doğrudur. 2H boyundadır. Kesinlikle yanlış. Merkezden merkeze yansımalarda boyumuz H ise yine aynı şekilde yansıyan boy da H olur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 D şıkkı olacaktır. 5. soruya geldiğimizde şekildeki tümsek ayna karşısındaki KLM cisimlerinin görüntülerinin boyları HK, HL ve HM kadar olmaktadır. Buna göre HK, HL ve HM boylarının karşılaştırması hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar şimdi bakacak olursak burada hepsini bir özel ışın çizerek anlamaya çalışalım. Buradan arkadaşlar şöyle çiziyorum. Bunun doğrultusunda yani. K'dan paralel attım. Odak doğrultusuna yansıyacak. Sonra K'nın arkadaşlar ucundan bir tane daha ışın atalım. Onu da tümsek aynaya şöyle atarsak onun arkadaşlar yansıması şuralarda olacaktır değil mi? Şöyle. Şöyle olacak. Şimdi L'ninkine bakalım arkadaşlar. L'den de bir paralel attım. Ve L'nin de şöyle yansımasını alırsam aynı şekilde buradan gönderirsem Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada tam olarak böyle belli olmasa da görmüş olduğunuz gibi iki boy eşit çıktı. Size bunu şöyle söyleyebilirim. Eğer odak noktasından arkadaşlar şu uçlar aynı hizaya geliyorsa bu uzaklaştıkça zaten şuradaki görüntü de daha çok küçüleceği için dolayısıyla buradaki boylar arkadaşlar eşit olur. HK, HL ve HM birbirine eşittir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı gelecektir. 6. soruya geldiğimizde bir küresel ayna karşısındaki cismin görüntüsü küçük ve cismin aynı yarısı boyundadır. Görüntü cisme göre terstir. Küresel aynanın odak uzaklığı F kadar ise yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi cisme göre ters dediği için arkadaşlar bu bir çukur ayna direkt olarak söyleyebiliriz. Şöyle çukur ayna çizelim. Ve odak uzaklığı da F'miş. F'i de çizersek arkadaşlar. Şimdi diyor ki cismin görüntüsü küçük ve cismin yarısı boyundadır. Şöyle merkezimizi çizersek arkadaşlar cisme göre ters dediği için demek ki benim cismim şu kısımda olamaz. Çünkü bu kısımda olursa arkadaşlar görüntü sanal olur. Sanal görüntü de arkadaşlar düzdür. Dolayısıyla buralarda olacak. Yani cisim aynadan F bölü 2 kadar ileridedir kısmı direkt olarak yanlış yani. Direkt olarak burayı eleyebiliyorum. Görüntünün gerçek olduğundan da eminim. Dolayısıyla 3'ü de direkt olarak alabilirim. Aslında şu an cevabım direkt olarak çıktı. Ama birinci öncülümde zaten ben ne demiştim? Ayna çukur aynadır diye söylemiştim. Peki bu nasıl olur arkadaşlar? Merkezin dışındayken arkadaşlar, merkezin dışındayken sizin cisminiz görüntü odakla merkez arasında ters ve daha küçük oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla muhtemelen böyle bir orantı var. Cevabımız 1 ve 3 D şıkkı olacaktır. 7. soruya geldiğimizde şekildeki tümsek aynaya gelen I ışını görüldüğü şekilde yansımaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Bu kısma geliyor arkadaşlar. Yani K'ya hizalı geliyor. K'ya hizalı geliyor. Sonra arkadaşlar nereden yansıyor? L'nin hizasının tam ortasından alfaya alfa ışını yaparak yansıyor. O zaman şöyle söyleyebiliriz biz arkadaşlar. KL ile LM'yi eşit demiş burada. Öyle bir şey söyleyemeyiz tabii ki de, hayır. Çünkü bu M hizasına yansımıyor. Eğer M hizasına yansısaydı belki böyle bir şey söyleyebilirdik. Fakat L'den yansımadığı için böyle bir şey söyleyemiyoruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Odak TK arasındadır. Evet arkadaşlar bu doğru. Çünkü eğer odağımız TK arasında değilse mesela daha uzakta olsaydı arkadaşlar böyle bir yansıma söz konusu olmazdı yani. Paralel yansırdı değil mi? Ya da daha aşağıya doğru yansırdı. Dolayısıyla odak TK arasındadır diye söyleyebiliriz. Merkez L noktasındadır demiş. Evet arkadaşlar şu açının alfanın bu şekilde yansıması da bize merkezin L noktasında olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olacak? 2 ve 3 C şıkkı olacaktır. 8. soruya geldiğimizde odak uzaklıkları F kadar olan K çukur aynası ve L tümsek aynasının asal eksenleri çakışıktır demiş. K aynasında oluşan ilk görüntünün boyu HK, L aynasında oluşan ilk görüntünün boyu da HL'dir demiş. HK bölü HL oranı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor arkadaşlar. Bakalım şimdi.
K arkadaşlar K aynasında oluşan görüntü ne olacak? F ile bu tepe arasında değil mi? F ile tepe arasında olacağı için görüntü kesinlikle H'tan daha büyük oluşur arkadaşlar. Yani çukur aynadaki olduğum için. Hatta bunu şöyle bir özel ışınla kesinleştirebiliriz. Bir paralel attığım zaman arkadaşlar ne olacak? Odaktan geçecek. Bunun uzantısı şöyle olur. Bir şöyle bir ışın yollarsam da tepeye. Bunun uzantısı da şöyle olur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi H'tan, H üssü diyelim buna. H'tan ne olacak arkadaşlar? Daha büyük olacak. Bunu söyleyebiliyorum. Şimdi L'de de sonuçta L ne arkadaşlar? H'a göre tümsek ayna. Tümsek aynada her zaman H'a göre ne olurdu arkadaşlar? Daha küçük oluşurdu değil mi? Buradaki görüntü de yani buna biz H2 üssü dersek bu da H'tan daha küçük. Yani H üssü bölü H2 üssü oranını soruyor arkadaşlar bize. Ve bu ne olamaz diye soruyor. Kesinlikle bu birden büyük arkadaşlar. Öyle söyleyebiliriz. Neden? Çünkü bir tanesi H'tan daha büyük, bir tanesi H'tan daha küçük. Dolayısıyla yani 3 olabilir mi? Olabilir. 2 olabilir. 5 bölü 4 yine birden büyük olabilir. 4 bölü 3 de birden büyük olabilir. 3 bölü 4 ama arkadaşlar birden küçük olacağı için cevabımız olamaz. 9. soruya geldiğimizde şekildeki K çukur aynası ve L tümsek aynasına gönderilen I ışının izlediği yol gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangileri yapılırsa ışığın izlediği yol kesinlikle değişir demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. L odak uzaklığını arttırmak demiş arkadaşlar. Şimdi ilk gelen ışın ne arkadaşlar? Çukur ayna değil mi bu? Çukur ayna. Çukur aynadan yansıyıp burada arkadaşlar çukur aynanın neyine geliyor? Odağına geliyor. Sonra L'den yansıyor. L çünkü tümsek ayna. Bu tepe noktasında olacağı için aynı oranda yansıyacak. Sonra yine odaktan geldiği için paralel gidiyor ve devam ediyor yoluna. Yani siz L'nin odak uzaklığını arttırırsanız arkadaşlar herhangi bir şu şekilde şu yolu değiştiremezsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Çünkü L'nin bizi sadece burada işe yaradığı nokta bunun burada olması ve bizi tepe noktasında olup aynı şekilde yansıtması. A o yüzden değişmez. Işığın rengini değiştirmek demiş arkadaşlar. Hayır, kesinlikle burada ışığın rengini değiştirirsek de herhangi bir şey elde edemeyiz. Çünkü aynalarla alakalı bir konu bu. Eğer mercek olsaydı merceğin odak uzaklığını değiştirebilir yani ışığın rengine göre, ama çukur aynada öyle bir şey söz konusu değil. L tümsek aynası yerine düzlem ayna koymak demiş. Aynı şey arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten burada tepe noktasına geldiği için bu düzlem ayna görevi görüyor tam şu nokta. Dolayısıyla C de değil. K odak uzaklığını arttırmak. Kesinlikle arkadaşlar bu değiştirir. Neden? Çünkü siz K odak uzaklığını arttırırsanız diyelim ki artık odak uzaklığı burada. O zaman ışın nasıl yansır? Şu şekilde yansır. Ve tümsek aynanın farklı bir noktasına geleceği için de kesinlikle gideceği yol değişecektir. Cevabımız D şıkkı olur. 10. soruya geldiğimizde şekildeki sisteme gönderilen I ışını gösterilen yolu izlemektedir. Buna göre F1 bölü F2 oranı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar hemen bakalım. Burada tümsek aynamız var görmüş olduğunuz gibi. F2 bir tümsek ayna.
Şöyle bir kuralımız vardı. Tümsek aynaya F bölü 2 doğrultusundan gelen F'e yansırdı arkadaşlar. Dolayısıyla yani buradaki x neymiş? F bölü 2'ymiş. Yani x eşittir F2 bölü 2'ymiş. Öyle söyleyebiliriz. O zaman F2 arkadaşlar neymiş? 2x'miş. Öyle söyleyebiliyoruz yani direkt olarak. Burada ise arkadaşlar çukur aynada ne var? 4x'ten 2x'e yansımış. Yani 2'ye 1 oran varsa o zaman nedir arkadaşlar? 3f'ten 1,5f'e yansıma kuralıdır. Özel ışınıdır yani. O zaman 4 tane x 3 tane f1'e eşitmiş. Her bir f1 o zaman ne oldu? 4x bölü 3'e eşit oldu. Oranı yaparsak artık 4x bölü 3 bölü 2x arkadaşlar ne olacak? 2, 2'ler gitti, x'ler gitti. Cevap 2 bölü 3 A şıkkı olarak geldi. 11. soruya geldiğimizde K ve L aynaları karşısında H boyundaki cisim K aynasındaki düz büyük bir görüntü, L aynasında ise düz ve eşit boyutta bir görüntü oluşturuyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar düz ve daha büyük bir görüntü istiyorsanız çukur aynamız lazım o zaman bize. Çukur aynayı aldığımız zaman tepe noktasından ve odak noktası arasında bir yere koyarsak eğer cisim karşı tarafta ve daha düz olur. Daha büyük olur. Dolayısıyla bu K çukur aynadır. L ise arkadaşlar L'ye bakacak olursak ne yapıyormuş arkadaşlar? Düz ve daha düz ve eşit boyda diyorsa bu da kesinlikle ne olması lazım o zaman? Düzlem ayna olması lazım. Koyduğumuz zaman direkt aynı şekilde karşı tarafa da aynısını verecek. Dolayısıyla K tümsek aynadır. Yanlış, çukur ayna demiştik. L düzdür. K düz değildir arkadaşlar. Çukurdur. Cevabımız yalnız ki B şıkkı olarak gelir. 12. soruya geldiğimizde çukur ayna karşısındaki K ve L cisimlerinin boyları eşittir. Aynada oluşturdukları görüntü boyları eşit ve 2H kadarsa X bölü Y oranı kaçtır? Arkadaşlar böyle bir şey olabilmesi için X'in boyları eşit ve 2H kadarsa şöyle bir yorum yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bunlar farklı yerdeler ve boyları eşitse demek ki K'nın arkadaşlar odakla yani F ile T arasında T burası burada olması gerekiyor. L'nin arkadaşlar yine aynı şekilde odakla neyin arasında olması gerekiyor? Merkez arasında olması gerekiyor ki. Çünkü çukur aynada şöyle bir kural vardı bilmiş olduğunuz üzere. Burası F olsun, burası da merkez olsun. Eğer odakla tepe noktası arasında ise görüntü düz ve daha büyük oluşurdu. Bir de merkezle odak arasında ise arkadaşlar görüntü dışta ve daha büyük oluşurdu. Dolayısıyla yani böyle olması lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Görüntü 2H kadarsa arkadaşlar K'nın görüntüsü dışarıda ve 2H kadarsa H kadar uzunluğa X geliyorsa arkadaşlar 2H kadar uzunluğu da şuraya da arkadaşlar o zaman ne olacak? 2X gelecek. Böyle söyleyebiliriz. L'de arkadaşlar aynı şekilde öyle o bağıntıyla yapacak olursak oluştuğu yerde arkadaşlar şurası X artı Y olması lazım, değil mi? Çünkü X artı Y'lik kadar uzunluk H ise 2x artı 2y'lik uzunluk da 2H kadar olur diye söyleyebiliyoruz. Şimdi bunları yaptıktan sonra nasıl yapacağız? Şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar.
Hangi durumlarda arkadaşlar şöyle x'e 2x oran olurdu? F bölü 2'ye 2F'lik F kadarlık. Yani şunu demek istiyorum. Eğer sizin cisminiz arkadaşlar F bölü 2'de ise çukur aynada, yani siz F diyelim, şuraya F bölü 2 diyelim. Buradaysanız arkadaşlar buradan attığınız, şuradan attığınız herhangi bir atma ne olacak? O da yansıyacak ya. Bir de şuradan gönderirseniz. Bunların uzunluğunun toplamı arkadaşlar yine burada F'de oluşur. Bu bir kural. Yani F bölü 2'den gelen F'e gider kuralı. Onu demek istiyorum. Dolayısıyla yani x aynı zamanda neymiş? F bölü 2'ymiş. X F bölü 2 ise arkadaşlar o zaman Y'ye kalan ne oluyor? Ona bakalım. Şurası F olmuş oldu. Demek ki yani. Y'de ne olması lazım? Şurası F bölü 2 ise merkezle, şurası merkezden ve odak noktasının arasında bir yer olduğu için arkadaşlar demek ki Y'nin de F olması gerekiyor. Yani burası demek ki 1,5 F'miş. Şöyle söyleyebiliriz. Burası F ise eğer şurası da arkadaşlar tamamı ne olacak? 1,5 F olacak ve L'de ne olacak arkadaşlar? 1,5 F'ten 3F'e yansıyacak. Öyle söyleyebiliriz yani. 1,5 F'ten 3F'e yansıma kuralı vardı ya. Dolayısıyla yani biz X'e F bölü 2 dedik. Y'ye de F dedik. Bunların böyle olmasının sebebini de tekrar açıklıyorum. X F bölü 2 olsun ki karşı tarafa arkadaşlar F olarak yansısın. Yani H'a 2H olsun. Y de arkadaşlar 1,5 F'de olsun ki arka tarafa 3F'e yansısın. 1,5 F 3F olduğu için de uzaklıkları da arkadaşlar 2'ye orantılı olsun, 2H olsun. Böyle söyleyebildik. Dolayısıyla biz X bölü Y oranında F bölü 2 bölü F'ten 1 bölü 2 bulduk. Cevabımız C şıkkı olacaktır.